iki bin yirmi yılının büyük bir kısmını evlerimizden çalışarak geçirdik. Peki bu dönemde biz Deloitte'lılar bir arada olmak adına neler yaptık? Mart ayından itibaren evde kal Deloitte dedik ve uzaktan çalışma düzenine geçtik. İnsan kaynakları ekibi olarak haftada iki kez Evde Kal Deloitte başlığı altında bilgilendirme mesajları paylaştık. Bu mesajlarda sanal etkinlikler, eğitimler, güvenlik ve sağlık başlıklı konularda bir takım ipuçları vardı. Üst yönetimin katılımıyla şirketimizin vizyonu, pandemi dönemindeki önceliklerimiz ve yine sağlığımız başta olacak şekilde Town Hall toplantıları gerçekleştirdik. bir Temmuz'da ofislerimizi açtık ama uzaktan çalışmaya devam edin dedik. Ofislerimizi açtığımızda Covid on dokuzla ilgili tüm önlemler alınmıştı. Ve bugün hala evlerden çalışmaya devam ediyoruz ama gerektiğinde ofislerimize gelebiliyoruz. Kafa, beden ve ruh sağlığını hedefleyen well-being etkinliklerimizi online platforma taşıdık. Eskiden ismi D-Talks olan etkinliğimiz bu dönemde Virtual D-Talks, e, ismini aldı. Peki hangi konulara öncelik verdik? Hem, e, bedensel sağlığımız hem de ruh sağlığımız, zihinsel çeviklik, resilience, anne ve baba olmanın ve evden çalışmanın güçlükleri gibi sohbet toplantıları düzenledik. Teknoloji uzaktan çalıştığımız bu dönemde en yakın arkadaşımız oldu ve bu konuyu da unutmadık. DevOps, yapay zeka, robot süreç otomasyonu gibi özellikle genç Deloitte'luların ilgi duyduğu birçok, e, teknolojik sohbet de düzenledik. Bedene hitap eden etkinliklerimiz de online olarak devam etti. Fonksiyonel antrenmanlar, pilates, yoga gibi etkinliklerde spor hocalarımız evlerimize konuk oldu. Hem de tüm bu etkinliklerin sıklıklarını arttırabildik. Çünkü zaman konusunda esnektik. Varoluş nedenimiz iz bırakacak bir etki yaratmak, toplum bacağında birçok sosyal sorumluluk projesine bu dönemde de devam ettik. Bunlardan ilki görme engelliler için GETEM'le yaptığımız işbirliğiydi. Deloitte'lu gönüllüler seçtikleri kitapları seslendirdiler. Hikayeler, romanlar, şiirler ve bunun gibi. Eylül ayında serebral palsili çocuklar, hareket güçlüğü çeken çocuklarımız için on üç tane Deloitte takımı adım atarak bağış topladı. Ve toplanan bu bağış serebral palsili çocuklarımızın eğitim ihtiyaçları için kullanıldı. Kasım ayında İstanbul Maratonu, kırk ikinci İstanbul Maratonu'nda Deloitte'lu koşucular bulundukları illerden koşuya katıldılar ve Toplum Gönüllüleri Vakfı adına bağış topladılar. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile olan işbirliğimiz pandemi döneminde de devam ediyor. Deloitte'lu gönüllü mentörlerimiz mentileriyle bu sefer online ortamda bir araya gelip tanıştılar ve bir yıllık yolculuklarına başladılar. Bu dönemde tüm insan kaynakları süreçlerimizi online platforma taşıdık. Cura isimli eğitim platformunu globalle eş zamanlı olarak lansmanını yaptık.
Şu an tüm Deloitte'lılar cep telefonlarından binlerce içerikteki eğitime bir tıkla ulaşabiliyorlar. Biliyorsunuz her yıl Deloitte ailesine yüzlerce yeni mezun katılıyor. Bu yıl tüm süreçleri online olarak yürüttüğümüz bir yeni mezun dönemi gerçekleştirdik ve oryantasyonlarını da yine Zoom üzerinden yaptık. Bu süreçte High Five isimli programımızı da hayata geçirdik. High Five, beş şirket değerimizi adresleyen davranışları ödüllendirdiğimiz bir program. Evet, pandemi devam ediyor. Evet, birbirimizi özledik. Ama biz Deloitte'lular bu sürece adapte olmak için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Hepimize güzel, sağlıklı günler.